çok uzakta kalmış bir baharsın kalbimin derinlerinde bir yankısın şimdi çok uzakta kalmış bir baharsın kalbimin derinlerinde bir yankısın gül gelir zamanlar sen de solar İşkiden güzel ve söz mü sen de insansın. Gün gelir zaman verer sen de sorarsın. İşkiden güzel ve söz mü sen de insansın. Su misali yoksun ömrüm ben de sevgiler gördüm. Bir alev gibi. Sanma ben Sen de çok gördün Su bir tane Yoktu Ben de sevgiler gördüm sevgiler gibi Bir ömür Yandım söndüm İlk gün son Olmaz ama Bilmiyor şikayet Sanma ben Sen de çok gördün